Bugün 29 Aralık Pazar. Yine bir besleme videosu çekeceğiz. Daha önce de bahar ayında, yaz ayında arılara defalarca verdiğim muz vereceğiz arılara. Potasyum ve sodyum bakımından zengin olduğu için arılar nektar, polen bulmakta zorluk çekiyorlar bu aylarda. Fondan şekerin, kekin yanında ekstradan takviye olması bakımından muz vereceğiz. Şöyle olgunlaşmış, yani sert olmayacak, ham muz değil, yumuşak. Arı bunu severek tüketiyor arkadaşlar. Bunları şimdi böleceğim. Her kovana bir bir. Fondan şekerin yanında tüketmeleri için her kovana vereceğim. Bazı arkadaşlar <clears throat> arılara ekstra bir şeyler vermek istiyor. Yani kendileri işte yaptıkları şerbetin içine çeşitli karışımlar falan yapıyorlar. Ha, böyle arayış içinde olan arkadaşlar farklı bir şeyler aramasınlar. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla muzu <clears throat> arıya kesip verebilirler. Tabii ki ham muz olmayacak. Yani olgunlaşmış muz olacak. <clears throat> Şurada kovanımızın ilkiyle başlayalım. Havada bugün 11-12 derece civarı. Şöyle açalım. Körük yakmadık. Kış ayı olduğu için arı büyük ölçüde zaten salkımda. Arkadaşlar şu şekilde, hatta kabuğunu almadan ortadan keserek bu şekilde iki parça yaparak, zaten olgunlaşmış olduğunu yani içinden de görebiliyorsunuz. Her kovana şöyle bir muzun yarısını. Evet. Arılarımız görüldüğü gibi fondan şekeri yiyorlar. Şu şekilde bırakıyoruz.
Bırakıyoruz. Daha fazla rahatsız etmeden kapatacağız. Böylelikle arının bahar ayında, yaz ayında <clears throat> çiçekten karşılamış olduğu potasyumu ve doğal aromalı yiyeceğini vermiş olduk. Bu şekilde tekrar bunu kapatalım. Korkmadan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani doğal bir meyve olduğu için ben arılara <clears throat> açıkta beslerken, tabii bunu açıkta verirken portakal, greyfurt açıkta besleme yaparken gönül rahatlığıyla verebiliyorum korkmadan. Şöyle bakalım, arı büyük ölçüde zaten salkımlı. Kenardan kenardan ondan şekerini yiyor. Arkadaşlar yine söylüyorum, yani gidip de <clears throat> ham muzu verip ya arı yemedi, bıraktığım gibi duruyordu demeyin. Dediğim gibi yani olgunlaşmış olacak. Şöyle içinde göstereyim. Yani yumuşak. Bunu şu şekilde arıya fazla rahatsızlık vermeden sodyum ve potasyum ihtiyacını karşılasın. Doğal besin. Yine tekrara düşmüş gibi olacağım ama bazı arkadaşlar çok arayış içinde. Yani <clears throat> can sıkıntısı mı diyeyim, yani arıya daha iyi bakabilmek adına mı diyeyim. Normal şartlarda arıya sıvı beslemede şerbet, yani içine hiçbir şey koymasanız da, kış aylarında da işte sıvı besleme yapamadığınız dönemlerde fondan şeker ve kek dışında bir şey vermeseniz de olur. Yani hatta şunu söyleyeyim. Bölgenizde Nektar akımı güzel geçmiştir. Arıya da yani ihtiyacı olanı bırakmışsınızdır stok olarak. Gönül rahatlığıyla arıya hiçbir şey vermeden kendi balıyla kışlatabilirsiniz. Yani tabii yeteceğine kanaat getiriyorsanız stoktaki beslemesini. <clears throat> Ha şimdi şunu diyen olabilir. Yani ya arkadaş sen niye veriyorsun? Ya şimdi daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi ben bu işe başladım. 2 tane kovanla başladım. Sürekli bölme aldım. Sürekli bölme aldım. Arı 6 çıta oldu, 7 çıta oldu. Ben bölme aldım. Arı 8 çıta oldu. <laughs> Ben bölme aldım. Yani sadece bölme amaçlı yaptığım için nektar bal akımında işte nektar gelmiş gelmemiş. Şöyle buraya da bakalım. Çıtanın arasındalar yine. Şimdi bal alayım amacı gütmeden yaptığım için ilk sene, bu sene de gerçi yine öyle pek bir bal beklentim yok. Bunu da keseyim. Yine bölme alacağım. Çoğaltacağım. Kendi ballarını araya bıraksam da mevcutları az olduğu için çok az bir bal nektar getirebildiler bölme arılar. İşte ana arı çıkacak da yumurtaya geçecek de bizim burada zaten bir ay bir süresi var yani bu nektarın. O arada arı iş yaptı, yaptı, yapmadı. Geçmiş olsun. Yani şimdi o yüzden ben içim rahat etsin diye, yani <laughs> gözüm arkada kalmasın diye bunu da daha önce denedim. Yurt dışında arılarda gönül rahatlığıyla bunu kullanabildiklerini gördüm. Ve yani şuna kanaat getirdim. Doğal meyve ne olabilir ki yani? Ne yapabilir ki arıya? Denedim. İlk bölmelerimi aldığım dönemde denedim. Bölme yaptığım arıların her birine <clears throat> o zaman veriyordum. Geçen bahar dönemi için diyorum.
Yani olumsuz bir şeyle karşılaşmadım. Aksine yani daha da iyiye gittiğini gördüm arıların. Severek yiyorlar çünkü gözlemledim. Şimdi kış ayında da yine arıya iyi geleceğini düşünüyorum. Yani sürekli şeker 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 tüketmesinin yanında farklı bir şey iyi olacağını düşünüyorum. Zaten şurada fazla da bir şey kalmadı. Az kaldı yani Şubat ayına. Daha 3, 4, 5, 6 adet kovana daha bu şekilde vereceğim. <clears throat> Şimdi videoya ara vereyim. Diğer kovanlara da muzu verdikten sonra tekrardan çekime devam edelim. Evet arkadaşlar, bütün <clears throat> kovanların beslemesini yaptık. Kalanlarla da kendimizi besleyeceğiz. <clears throat> Hava yani uçuş için uygun olmasına rağmen öyle arı marı da uçuş tahtasında görünmüyor. Geçen videolarda göstermiştim yani. Bayağı bir arı vardı dışarıda. Buradaki de dışarıda besleme yapmıştım. Bugün arı artık yani biz insanların algılayamadığı bir şeyler algılıyor. Demek ki yani 11-12 derece. O gün video çektiğimde hava 7-8 dereceydi. Bugün daha sıcak olmasına rağmen 4-5 derece kadar herhangi bir uçuş tahtasında uçuş falan yok. Bugün de böyle olsun diyelim yani. Görüşmek üzere diyorum.